Bir zamanlar kuşların neşeyle öttüğü minik bir köy varmış. Bu köyde herkes birbirini sever, her sabah kuş cıvıltılarıyla uyanırmış. Köyün tam ortasında minik bir cami bulunurmuş. Bu caminin minaresinden yükselen ezan sesi köydeki çocukların yüreğini heyecanla doldururmuş. Köyde Ayşe adında sevimli mi sevimli, meraklı bir kız çocuğu yaşarmış. Ayşe her sabah annesiyle birlikte caminin bahçesinde oynar, kuşlara yem verir, çiçeklere su dökermiş. Ama bir gün minareden yükselen o güzel ses Ayşe'nin dikkatini daha çok çekmiş. Ayşe elini annesinin eline sıkıca tutturup heyecanla sormuş. Anne, bu güzel ses neyi anlatıyor? Neden insanlar camiye koşuyor? Annesi gülümsemiş, Ayşe'nin minik başını okşamış. Bu ezan sesidir güzel kızım. Ezan namazın vaktinin geldiğini haber verir. Herkes Allah'a şükretmek ve teşekkür etmek için camiye gelir, namaz kılar. Ayşe'nin kalbi minik minik atmaya başlamış. Gözleri parıldamış. Ben de kılmak istiyorum. Namaz kılmak nasıl bir şey anne? Annesi elinden tutmuş, onu caminin avlusuna götürmüş. Avluda babası da onları bekliyormuş. Ayşe heyecanla etrafına bakarken caminin kapısı aralanmış. İçeri huzurlu bir hava dolmuş. Ayşe bir adım daha atmak istemiş. Babası eğilmiş. Ayşe, istersen önce evde başlarız. Namaz kılmayı öğrenmek için önce temiz olmayı, abdest almayı bilmelisin. Ayşe şaşırmış. Temiz olmayı? Abdest ne demek baba? Babası tatlı tatlı anlatmaya başlamış. Abdest, ellerimizi, yüzümüzü, ayaklarımızı ve başımızı güzelce yıkayarak temizlenmek demektir. Bu, kalbimizi de tertemiz yapar. Allah temiz olmayı sever. Ayşe hemen evlerine koşmuş. Ellerini minik kovasına sokmuş, yüzüne su çarpmış. Biraz üşümüş ama çok mutlu olmuş. Çünkü kalbinin de tertemiz olduğunu hissetmiş. Ertesi sabah annesiyle birlikte namaz için seccadelerini sermişler. Ayşe annesini dikkatle izlemiş. Anne, bu seccade çok yumuşak. Üstünde kelebekler var. Annesi gülmüş. Evet, seccademizi sereriz ki temiz bir yerde Allah'a şükrederiz. Hadi şimdi niyet edelim. Ayşe minik ellerini dua eder gibi açmış. Allah'ım, sana teşekkür ederim. Bana güzel bir aile verdin, bu sabahı verdin. Annesi Fatiha suresini okurken Ayşe de kelimeleri tekrarlamış. Bazı kelimeler zormuş ama annesi sabırla öğretmiş. Ayşe, rükû ve secdeyi de öğrenince sevinçle ayağa fırlamış.
Anne, başardım, başardım. Annesi onu öpüp alnına dokunmuş. Ne güzel yaptın Ayşe. Allah senin kalbini çok sever. Her gün düzenli kılarsan kalbin hep ışıl ışıl olur. O gün Ayşe sokağa çıktığında arkadaşlarına da anlatmak istemiş. En iyi arkadaşı Ali'yi yanına çağırmış. Ali, biliyor musun? Namaz kılmayı öğrendim. Ali şaşırmış. Namaz ne demek? Ayşe gülerek anlatmış. Namaz, Allah'a teşekkür etmektir. Önce abdest alıyorsun, sonra seccadeyi serip dua ediyorsun. Gel ben sana da öğreteyim. Ali biraz çekinmiş ama Ayşe'nin yüzündeki mutluluğu görünce kabul etmiş. Beraber minik ellerini yıkamışlar, yüzlerine su serpmişler. Sıra seccadeyi sermeye gelmiş. Ayşe annesinin ona hediye ettiği kelebekli seccadeyi göstermiş. Ali gözlerine inanamamış. Bu seccade harika. Benim de olsun isterim. Ayşe gülümsemiş. Annem diyor ki, kalbimiz temiz olursa en güzel seccade kalbimizdir. Ali'nin yüzü gülmüş. O günden sonra Ayşe ve Ali her sabah anneleriyle birlikte namaz kılmışlar. Minik kalpleri şükürle dolmuş. Kuşlara yem verirken bile Allah'a teşekkür etmeyi unutmamışlar. Bir sabah Ayşe annesine sarılmış. Anne, biliyor musun? Namaz kılmak kalbimi sıcak tutuyor. Annesi gülerek başını sallamış. Evet canım kızım, namaz kalbimizin ışığıdır. Ayşe gökyüzüne bakmış. Bulutlar bile ona gülümsüyormuş sanki. Ezan sesi minareden bir kez daha yayılmış. Ayşe seccadesini alıp Ali'yi çağırmış. Hadi Ali, bugün de birlikte kılalım. Ali sevinçle zıplamış. Hemen geliyorum. Ve Ayşe, Ali, anneleri, babaları, köyün minik çocukları. Hepsi minik seccadeleriyle, tertemiz kalpleriyle Allah'a teşekkür etmişler. Köyün minaresinden yükselen ezan kuş seslerine karışmış. Ve köyde sevgi, huzur, barış hiç eksik olmamış. Çünkü kalpleri namazla ışıl ışıl parlamış. Ve herkes bilir ki şükür eden kalpler en güzel duaları taşırmış.